2 Nisan Dünya Otizm ve Farkındalık Günü dolayısıyla Hatay Halk Sağlığı İl Müdürlüğü'nün öncülüğünde Hatay Milli Eğitim Müdürlüğü ve Hatay Otizmliler Derneği otizmli aileleri sabah kahvaltısında bir araya geldi. Etkinliğe Hatay Halk Sağlığı İl Müdürü Doktor Ümit Mutlu TİRYAKİ, Hatay Otizmliler Derneği Başkanı Sara Gök ve Hatay İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Fahrettin Över de katılım gösterdi.
Farkındalık Günü. Bu nedenle sizi tekrar davet etmek istedik. Sizinle ilgili bir çalışma yapmak istedik.
Otizme dikkat çekmek için düzenlenen programda konuşma yapan Hatay Halk Sağlığı İl Müdürü Doktor Ümit Mutlu TİRYAKİ, Türkiye'de otizme, otizmli bireylere otizmin ne olacağına dair insanların farkındalığını oluşturabileceğimize inanıyoruz. Bir kar topu gibi düşünüyoruz. Bu kar topuyla başladığımız yolumuzda bir çığ olarak Türkiye'nin her yerinde benzer işlerin uygulanabileceğini, otizme ilgi çekilebileceğini, farkındalık olabileceğini ve bu bireylerin erken zamanda topluma kazandırılabileceğini düşünüyoruz diye konuştu.
Otizmde farkındalığı oluşturmak üzere sanırım halkımızın da artık duyduğu üzere 2013 yılı Temmuz ayında başlayıp 2014 Haziran yılına kadar süren bir yıl süreli bir Elim Sende projesi gerçekleştirmiştik. Bu proje aslında Türkiye'de bir nevi ilk oldu. Otizmli bireylere ve çocuklara ve de tabii ki ailelerine ilgi çekebilmek adına yaptığımız önemli bir projeydi.
Hatay Otizmliler Derneği Başkanı Sara Gök ve Hatay İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Fahrettin Över ise Hatay ilinde farkındalık yaratma ve otizmin bir engel olmadığını anlatmaya çalıştık. Otizmli gençlerimizin sportif ve sosyal faaliyetleri olarak destekleme amaçlı tenis, yüzme, basketbol dallarında faaliyet yürütmeleri için projelerimizi Hatay Otizmliler Derneği ile birlikte koordineli olarak yürüteceğiz şeklinde konuştu.
Farkındalık yaratmak amacıyla böyle bir toplantı düzenledik. İnsanları sıkıcı ortamlara almaktansa çocuklarımızla gidebileceğimiz, çocuklarımızla sosyal yaşamın içinde olabileceğimizi göstermek amaçlı böyle bir program yaptık.
Otizmli öğrencilerimizi destek amaçlı şu an Defne Özel Eğitim Merkezimizde birinci kademe ilkokul ve ikinci kademe ortaokul olmak üzere otizmli öğrencilerimize yönelik eğitimimizi sürdürüyoruz.